Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bulgur köftesi yapacağım. bir su bardağı köftelik ince bulgur, bir su bardağı sıcak su, üç yemek kaşığı irmik, bir yumurta, bir yemek kaşığı biber salçası, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı dolusu un. Sosu için bir yemek kaşığı salça, iki domates rendesi, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı su, yoğurt. İlk olarak bir su bardağı bulguru bir su bardağı sıcak su ile ıslatalım ve streçle sarıp on dakika bekleyelim. Ardından yumuşamış olan bulgurumuzun üzerine irmik, yumurta, salça, tuz, karabiber, nane, pul biber ve unu ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Hazırladığımız bulguru misket büyüklüğünde yuvarlayalım. Unlu tepsimize koyalım. Bu işlemi yaparken elimizi ara sıra su ile nemlendirelim. Tüm köfteler hazırlandıktan sonra tepsimizi sallayarak tamamının unlanmasını sağlayalım ki sıcak suya girdiğinde köftelerimiz dağılmasın. Köftelerimizi kaynamış suya atarak ortalama on beş yirmi dakika kaynatalım. Sosumuzun yapımına geçelim. İlk olarak yağı tavaya alalım. Sonrasında rendelenmiş domatesi ekleyerek kavuralım. Kavrulmuş domatesin üzerine salçamızı da ekleyelim. Ardından tuzu ve yarım çay bardağı suyu ekleyerek biraz daha kavuralım ve sosumuzu hazır hale getirelim. Yoğurdumuza da sarımsak rendeleyerek hazır hale getirelim. Bulgur köftelerimiz pişti. Süzelim ve ardından hazırlamış olduğumuz sos ile karıştıralım. Sosun içerisinde biraz bekledikten sonra köftelerimizi servis edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.